Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi size evimizi tanıtıyorum. Şimdi kuzenim Esma ve ben Ebrar evimizi tanıtıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu evi.
Şimdi <laughs> bir arkasını da çekelim. Evet, bu evimiz. Şimdi eski birazcık, yani kaç sene önce bu?
Bu çocukluğumuzdan kalma.
<laughs> Evet, şu an on iki yaşındayız, öyle düşünün yani.
altı yaşındayım.
İlk açalım. Yani çok kırık dökük falan.
Şöyle Evet ama çok sevdiğimiz için saklıyoruz. Bunu ikimiz bayram harçlıklarımızla almıştık.
Evet. Aynen. Ya bunun için çok para harcamıştık ya.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi evimiz çok portatif bir ev.
Burası kırılmış.
Öncelikle şöyle göstereyim. Bu böyle bir türlü açılıyor. Bu
Burada piller falan koyuyorduk da buraya. Pilleri kaybettik falan, bozuldu zaten bu da. Yani burası açılınca şarkı çalıyordu ve şurada ışık yan yok. Nerede ışık yanıyordu?
şurada ışık yanıyordu falan, şuralar şey oluyordu.
Yani bir yerde ışık çal- yanıyordu da şu an hatırlayamadım.
Bu burada bir ocak var. Şu eskiden şu düğmeye basınca böyle fış fış mutfak sesleri falan geliyordu. Çok hoştu falan böyle. Böyle açılıyordu falan.
Koştu falan.
<laughs> Burası da böyle bir tezgah var.
<laughs> Tezgah değil bu. Evet, tezgah.
Tezgah.
<laughs>
İşte çekmeceleri açılmıyor ama çok hoş.
Evet, sadece burası açık. Buranın kapağı var da kırıldı bu.
Kırıldı.
Bu da foş foş su işte. Sonra burası banyo oluyor. Ama yatak odasıyla banyo yan yana. Farkında mısın?
Evet, bu biraz mantıksız. Şöyle bir portatif yatak var.
<laughs> Farkında.
Kapağı. Sonra e, burada bir duşakabin var ama burada da kapağı da vardı. Yine kaybettik.
Evet. Ve nerede düğme vardı? Bunun bir yerde düğmesi yok muydu?
Yoktu bunun. Burada bir musluk var.
Ha. Kapak oldum.
<laughs>
Boom, bitch, get out the way, get out falan.
Burada bir e, şey var. Böyle bir el yıkama şeyi.
<laughs>
Burada bir havlu yeri var. Ve bu, burada da bir merdiven var.
Yine gülüşümü yapıyorum.
Çok dik olarak.
Ay, bu merdiven cidden çok dik, bakın. Şimdi biz e, şeyimizi yapalım.
Aynen.
Barbie'yi getirsene.
Ve Barbie'mizi bu evde güzel bir hikaye yaptık kuzenim Ebrar.
Evet.
Şimdi izliyoruz.
Aa, harika. Şimdi ellerimi yıkamalıyım. Kollarımı geri çekelim.
Ben de ben de bakacağım.
Yerim. Sen de bak. Sonra ellerimizi kurutalım. <laughs> Şimdi merdivenlerden ay. İşte bebeğin dramı. <laughs> Sonra ay neyse bugün talihsiz günüm, bir şey olmaz. Şimdi çıkalım merdivenlerden. Sonra bebek demiş ki neyse birazcık yatayım demiş. Uyumuş. Sonra sabah kalkmış.
Onu da uyatayım, onu da.
O da uyusun. Sonra kalkmış. Yatağını toplayayım derken birazcık demiş ki neyse böyle yatayım derken ve kapak üstüne kapanmış. Sonra bebek uyanmış. Demiş ki neyse ay kaldırmakla uğraşmış, kaldırmış. Sonra demiş ki neyse bugün birazcık talihsiz günüm sanırım. Birazcık banyo yapayım demiş. Gitmiş banyo yaparken bir de ay neyse üstünü çıkartmıyorum. <laughs> Banyo yaparken bir de çat Sonra bayılmış. Sonra bir an kafası dönük böyle şey yaparken sonra birden camdan düşmüş ve ölmüş. Evi en hızlı kapatan kazanır yarışması başlıyor. Evet, şimdi Esma başlayacak.
Evet arkadaşlar, bu konuda çok iddialıyım ve başlıyorum. Kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum ve woohoo!
Oha, hızlı kapandı.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Ebrar yapacak.
Aslında bir şey söyleyeyim, bu o kadar da zor değilmiş ya. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Videoyu beğenmeyi
Ve abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Görüşürüz.